Tepkiyi fiziksel tepki olarak söz gelimi insanlar arasındaki ilişkilerde vurmak böyle bir şey, vuruyorsunuz. Çizmek böyle bir şey, yaralamak böyle bir şey. Ama bir de sözlü taciz var. Kötü konuşuyorsunuz. Etkide bulunuyorsunuz. Karşı tarafta huzursuzluk oluşuyor, mutsuzluk oluşuyor. Rahatsız ediyorsunuz, incitiyorsunuz. Yahut sert bakıyorsunuz. Sert bakışlarınızla bir etki oluşturuyorsunuz. Ve bu etkiden rahatsız oluyor. Gerekirse soruyor, ne var, niye böyle sert sert bakıyorsun? Niye bana öyle uzun uzun bakıyorsun diye. Bu bir etki biçimi. Yahut bedeninizi teşhir ediyorsunuz. Söz gelimi bir erkek açmış bağrını diyelim böyle. Yani karşısındaki insan bunun bir tepkisini yaşıyor ve diyor ki niye bana böyle etkide bulunuyorsun? Yahut benzer bir şeyi bir bayan da yapabiliyor. Teşhir ile de belli bir tesir ve etki oluşturuyoruz. İnsanlar, insanlar kendi aralarındaki ilişkide. Karşı taraf bu etkiden belli ölçüde kendisini sakınmaya çalışabilir. Bu etkinin kendisinde oluşturduğu tepkimeleri önlemeye ve ilerlemesini durdurmaya çalışabilir. Ama bunun da oluşturduğu bir stres var. Bununla o baş etmek zorunda mı? Bu taraf diyor ki ben bu etkiyi oluşturmakta serbestim. Özgür olmalıyım. İstediğim gibi bu etkiyi oluşturabilirim. Bedenimi istediğim gibi teşhir edebilirim. Bakmak istemeyen bakmasın, o onun bileceği bir şey. Böylece çözdüğünü zannedebilir. Ama bu tarafla konuştuğunuzda o da diyor ki yani yeri geliyor bir şey alıp veriyoruz. Yeri geliyor bir veznede karşımızda oluyor. Yeri geliyor bir masada önümüzde oluyor. Bir yerde illa karşımızdakine bakıyoruz. Birden görüyoruz bunun oluşturduğu tesirler var. Tamamıyla bundan steril bir dünya yani oluşturamıyorsunuz. Bir şekilde görüyorsunuz. Tarafların birbirleriyle olan etkileşiminde nasıl fiziksel müdahaleyle olan etkileşimi hukuksal çözümler ile belli bir güvenceye kavuşturuyorsak, Allah Azze ve Celle insanı yaratan kudret olarak bu birbirleriyle aynı türün, aynı popülasyonun erkeği ve dişisi olarak aralarındaki belli bir etkileşimi ve bunun karşılıklı sorumluluğunu sadece tarafların birinin üzerine yıkmamış. Her iki tarafı benzer bir sorumlulukla karşılıklı saygıya davet etmiş. Bir taraf teşhirden sakınıyor, diğer tarafta olabildiğince bakmaktan sakınıyor. Böylece her iki tarafın birlikte yüklendiği bir sorumluluk. Öyle ben etki oluştururum, etki sadece dokunursan olur, vurursan olur, söz ile olur. Hayır, tesirle de olur. Biz bunu cemadatta da biliyoruz. Söz gelimi pozitif yüklü bir küre, negatif yüklü bir küre, aralarında etkileşim olur. Yakınlaştırırsanız karşılıklı polarizasyona maruz kalırlar. Eşyada böyle bile etki ve tepki.